Herkese merhaba. Bugün sizler için yanmış çaydanlık dışı nasıl temizlenir ve içerisindeki kireç nasıl temizlenir, bununla ilgili bir video çekeceğiz. Bunun için bize lazım olan lavabo açıcı. Bir lavabo açıcı. Lavabo açıcıyı çaydanlığımızın dışındaki yanığı ve kiri çıkartmak için kullanacağız. Bir önceki videomuzda pas sökmek için limon tuzu kullanmıştık. Çaydanlıkların dışında veya tencerelerin dışını temizlemek için limon tuzu kullanımı uygun değil. Çünkü e, bunların yüzeyi parlak olduğu için limon tuzu karartır bunları. O yüzden lavabo açıcı kullanacağız. Öncelikle bir tenceremiz var. Tencereye suyumuzu dolduruyoruz. Suyumuzu yaklaşık olarak e, şeye kadar, çaydanlığımızın seviyesine kadar dolduracağız hemen hemen. Şu şekilde yeterlidir. Çaydanlığımızı içerisine koyacağız. Şu şekilde biraz da çaydanlığımıza su dolduralım ki batması için. Şimdi bunu bunun içerisine koyacağız ama sapının etkilenmemesi için sapını sökeceğiz. Bir tornavida yardımıyla beraber yardımıyla çaydanlığımızın sapını söküyoruz. Çaydanlığımızın sapını söktük. Gördüğünüz gibi buralarda hep leke, kir, yanıklar. Çaydanlığımızı tenceremizin içerisine oturtuyoruz. Bu şekilde. Biraz daha su dolduracağım içerisine tam çökmesi için. Biraz daha su dolduralım. Tamamdır. Çaydanlığımızı koyuyoruz. Bu aşamaya kadar eldivensiz yapabilirsiniz. Bu aşamadan sonra mutlaka eldiven kullanın. Eldivensiz işlem yapmayın. Cildinize temas etmesin lavabo açıcı. Ve maske de takın. Çünkü lavabo açıcıyı içerisine koyduğumuz zaman suyumuzun bir duman çıkacaktır ondan. O dumanın e, solumamanız için maske takın. Ortamı da camını açın, kapısını açın, havalansın. Taze hava girsin içeriye. Şu şekilde ocağımızın altını yakıyoruz. Maskemiz takılı. Lavabo açıcımızı şimdi açacağız. Ve biraz içerisine lavabo açıcı dökeceğiz.
İçerisine biraz lavabo açıcıyı döküyorum. Şöyle etrafını döküyorum. Lavabo açıcıyı sıcak veya soğuk koyabilirsiniz. Çok önemli değil. Biraz daha dökelim. Sıcak dökerseniz daha iyi olur. Maskeyi dediğim gibi maskesiz kesinlikle yapmayın. Ve bunu tutmak için elinize eldiven dahi olsa doğrudan tutmayın. İçine elinizi sokmayın. Bir pense gibi, kerpeten gibi bir şeyle tutun ya da böyle e, tutabileceğiniz saplı bir şeyle bunu tutun. Elinizi de oradan temas ettirmeyin. Şimdi suyumuz ısınacak. Isındıkça çaydanlığımızın etrafındaki kir, leke, yanık izleri temizlenecek. Kayna ısındıktan sonra çaydanlığımızı alacağız. Güzelce durulayacağız. Ve bulaşık süngerimizle etrafını güzelce hafiften ovalayacağız ve temizleyeceğiz. Sonrasında ise kireç sökme işlemine başlayacağız. Şu an suyumuzu ısınmaya bırakalım. Suyumuz ısınsın. Hep birlikte nasıl bir etki göstereceğini görelim. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynadı. Yani kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi suyun rengi değişti. Suyun rengi de değişmeye başladı. Bir bakalım. Şöyle bir bakalım ee, ne durumda. Kesinlikle dediğim gibi elinize dokunmayın. Yani elinizde eldiven de olsa içerisine sokmayın. Bakın şu şekilde temizlenmiş. Bayağı bir temizlenmiş. Şimdi bunu biraz daha bu şekilde kaynatacağız. Biraz daha kaynayacak. Üzerine de kapağını kapatacağız. Ki kapak kapattığımız zaman sıcaklık dışarıda kaybolmasın. Isıyı içerisinde tutsun ve daha fazla etkisini göstersin. Kaynamaya başladı zaten suyumuz. Kapağımızı kapatacağız. Sonra birkaç dakika kapak kapalı bir şekilde bekleyecek. Daha sonra ocağımızı kapatıp kenara soğumaya alacağız. Soğuduktan sonra ise arkadaşlar çaydanlığımızı çıkarıp temizlemeye başlayacağız. Şu an kaynamaya bırakıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Birkaç dakika böyle kaynayacak.
Bakın bak şu şekilde kaynamaya başladı. Bakın hareket ediyor, kaynıyor şu anda. Bakın suyumuz kaynamaya başladı. Zaten suyumuzun rengi de değişti. Kapağımızı kapatalım. Birkaç dakika bu şekilde kaynasın. Sonrasında soğumaya alacağız. Evet arkadaşlar. Birkaç dakika kapağımız kapalı şekilde de ısıttık. Suyumuzu kaynattık. Şimdi ocağımızı kapatıyoruz. Ve soğumaya alıyoruz. Kenara koyuyoruz. Şu şekilde kenara koyduk. Tekrar kapağın üzerine kapatıyoruz. Bu şekilde bir suyumuz soğuyana kadar bekleyeceğiz. Sonrasında çıkaracağız ve fırçalayacağız ama biz video çektiğimiz için çok fazla beklemeyeceğiz. Şimdi bunu birkaç dakika böyle üzeri kapalı bir şekilde bırakacağız. Sonrasında ise çıkarıp temizleyeceğiz dışarısını. Video çektiğimiz için biz çok fazla soğumasını beklemeyeceğiz. Siz kendiniz yaparken evinizde tamamen soğumasını bekleyebilirsiniz. Şu an soğumaya bırakıyoruz. Birkaç dakika soğusun, ısısını muhafaza etsin. Sonrasında çaydanlığımızı temizlemeye geçeceğiz. Evet arkadaşlar, biraz soğumasını beklemedik biz. Kapağını kapattık. Birkaç dakika bekledikten sonra çaydanlığımızı çıkartıyoruz. Elinizi vurmayın. Bakın çaydanlığımız tertemiz oldu. Parlaklığı da gitmedi. Şimdi bunu suyunu dökeceğiz. Çünkü içine su koymuştuk havaya kalkmasın diye. Şimdi bunu güzelce durulayacağız arkadaşlar. Önce bir durulamasını yapıyoruz elimizde. Eldiveni kesinlikle çıkartmıyoruz elimizden. Biz size göstermek için mümkün olduğunca hızlı bir şekilde yaptık. Bakın. Rahatlıkla her şey temizlenmiş durumda. Biz bunu bir de bulaşık süngeriyle güzelce fırçalayacağız arkadaşlar. Bu şekilde önce güzelce durulayalım. Bakın altı da temizlenmiş durumda. Bunu da güzelce fırçalayacağız. Bir bulaşık deterjan dökeceğiz önce üzerine. İyice parlaklığını versin diye. Normal bulaşık süngerimizde deterjan sürmeden bu şekilde suyumuzu da kapatalım. Boşaltmasın çok fazla. Güzelce süngerle etrafını temizliyoruz.
Şu şekilde. Şimdi biraz bulaşık deterjanı dökeceğiz. Şu şekilde. Bulaşık deterjanı, yani cif gibi bir şey, krem varsa onunla da güzel olur. Şu şekilde güzelce ovalıyoruz arkadaşlar. Güzelce ovalıyoruz. Bakın tertemiz oldu. Biz videoyu hızlı bir şekilde çektiğimiz için sizlere göstermek adına etkisi biraz daha az olabiliyor. Çünkü tam anlamıyla gerekli süreleri beklemiyoruz. Sadece işlemin faydalı olduğunu, işe yaradığını göstermek istiyoruz. Bakın yüzeyinde hiçbir şekilde matlık olmadı. Parlaklığını kaybetmedi. Biz lavabo açıcıyı suyumuz soğukken attık. Siz suyu belirli bir seviyeye ısıttıktan sonra atarsanız daha etkili sonuçlar alabilirsiniz. Bak, güzelce bulaşık deterjanımızla temizledik. Bakın tertemiz oldu. Bakın burası tertemiz oldu arkadaşlar. Dışarısında yanıkla ilgili hiçbir şey kalmadı. Bakın altı da temizlendi. Şimdi arkadaşlar içerisindeki kireci temizleyeceğiz. Bunun için limon tuzu kullanacağız. Tabi öncesinde çaydanlığımızın sapını takıyoruz. Hemen çaydanlığımızın sapını takalım. Dikkat ederseniz elimden ben eldivenlerimi çıkartmadım. Maskemi de çıkartmadım. Yani içerisini havalandırıyoruz ama yine de önlemimizi almamız gerekir. Çünkü video çektiğimiz için biz hızlı bir şekilde işlemleri yapıyoruz. Evet, çaydanlığımızın sapını taktık. Şimdi çaydanlığımızın içerisine biraz su koyuyoruz.
Bunu şimdi ısın, ısıtacağız suyumuzu. Biraz suyumuz ısındıktan sonra da limon tuzunu atacağız. Limon tuzunu ben yine soğuk bir şekilde atacağım. Limon tuzu ile beraber kaynayacak. Yaklaşık şöyle bir buçuk yemek kaşığı kadar attım. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Kireci zaten etkisini gösterecek hızlı bir şekilde. Kireci söküp atacak içerisinden. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Kaynasın. Güzelce yumuşasın. Sonrasında hep beraber sonucunu görelim. Evet arkadaşlar, çaydanlıktaki suyumuz kaynamaya başladı. Limon tuzumuzun da etkisini görüyorsunuz. Köpürüyor. İçerisinde kirecin tamamını temizledi. Şimdi biz bunu altını hafifçe kısalım. Bir beş on saniye bekleyelim. Bakın kireci zaten komple yumuşattı. Şimdi çaydanlığımızın altını kapatıyoruz. Ve hep beraber sonucunu görelim arkadaşlar. Bakın hala daha etkisi devam ediyor bakın şeyimizin. Limon tuzumuzun. Şöyle içerisinden doğru akıtalım. O noktadaki kireç vesaire birikintileri de alsın. Bakın kireç, e, limon tuzumuzun değmediği yerdeki kireçleri görüyorsunuz. Bakın köpük köpük. Şöyle hafiften gezdiriyorum ki oralara da nüfus etsin. Oralardaki bakın kireci de söksün. Limon tuzunu, limon tuzunu çaydanlığın dışında ya da tencerenin dışında kesinlikle kullanmıyoruz. Matlaştırıyor bakın. Biz lavabo aç ile yaptık. Tertemiz. Parlaklığından hiçbir şey kaybetmedi. Bakın. Parlaklığından da hiçbir şey kaybetmedi. Dışını da temizledi. Limon tuzunu sadece bakın içerisine kullandık. Çaydanlığımızın. Şu şekilde. Bakın tertemiz oldu. Çaydanlığımızın içerisinde kireç kalmadı. Şu noktadaki kireçler sadece suyumuz oraya kadar çıkmadığı için. Şurada delik var. Delikten dışarı taşıyor. O yüzden oralarda şey yok. Onu da şu şekilde yapacağız hemen. Zaten hemen hızlıca suyumuzu alacağız. Normal suyumuzda şu şekilde içerisine hızlıca geçtiğimizde zaten hiçbir kireç kalmamıştı. Sadece limon tuzunun etkisini gidermek için şu şekilde.
Evet bakın. Çaydanlığımızın içi tertemiz oldu. Limon tuzuyla pırıl pırıl, dışında lavabo temizledik arkadaşlar. Lavabo açı koyduğumuz tenceremiz bakın hiçbir şekilde zarar vermiyor. Yani içinizde öyle bir kuşku kalmasın. Lavabo açıcı hiçbir şekilde tencereye zarar vermiyor. Tencereye koyduk, hallettik, temizledik. Dışı tertemiz, içi tertemiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildirimleri açalım. Yeni videolardan haberdar olalım. Hoşça kalın, esen kalın.